Selam, Yasemin ben. Hoş geldiniz. Bugün rüya gibi bir yere gidiyoruz. Portofino'ya gidiyoruz. Genova'dan trenle Santa Margherita'ya, oradan da otobüsle Portofino'ya ulaştık. Otobüste sol tarafa oturursanız yol boyunca tüm kıyı şeridini izleme şansı bulabilirsiniz. Otobüsten iner inmez tüm pastel tonlar sıcaklığıyla size hoş geldin diyor. Bu yolu takip ettiğinizde o ufacık yarım ay şeklindeki Portofino'nun minik sahiline çıkıyorsunuz. Portofino'yu tatil rotamıza eklediğimizden beri herkesin kulağına da aşina olan I Found My Love in Portofino şarkısı da tüm Portofino gezimiz boyunca bize eşlik ediyor. <laughs> Hem rivayetlerden hem de Portofino'nun büyüleyici güzelliğinden olsa gerek, havada hep bir aşk kokusu dilimizde.
I found my love in Portofino.
Öyle büyük bir alan beklemeyin. Burası küçük ama İtalyanların sosyetik kasabası, lüks arayanların adresi diyebilirim. Bu küçücük yerde bile o meşhur dünya markalarının neredeyse hepsinin mağazası var. Hatta o kadar küçük ki sadece Portofino'da üç adet otel var. Tabi durum böyle olunca otellerin fiyatları da bayağı bir yüksek oluyor. Otel fiyatları bu kadar yüksek olunca çoğu turist bizim gibi Portofino'yu günübirlik ziyaret ediyor. Bir günlük ziyaret Portofino için gayet yeterli. Biz öncelikle Castello Brown denilen kaleye çıkmaya karar veriyoruz. on on beş dakikalık kanter içindeki tırmanış yoldaki tüm güzelliklere değiyor zaten. on altıncı yüzyıl yapısı olan bu kale şu an bir müze olarak hizmet veriyor ve girişi beş euro. Kalenin iç dizaynı İtalyanların en çok turist alan beldesi için bana yetersiz geldi. Kale adeta üç tarafı denizlerle çevrili bir ada gibi. Her penceresinden baktığınızda bambaşka bir güzelliği görüyorsunuz. Burası İtalya'nın sıradan bir balıkçı köyüyken Rex Harrison'ın bir ev alması ve I Found My Love in Portofino şarkısının bu kadar ünlenmesiyle dünyanın en turistik yerlerinden biri haline gelmiştir. Hatta hayatı boyunca dokuz kez evlenen Elizabeth Taylor dört evliliğinde balayını Portofino'da geçirmiş. Bu bilgi bana bayağı ilginç gelmişti. Tabii ki Portofino'nun bu ününü ve güzelliğini koruması için bu bölgede inşaat ve şehirleşme yasağı var. Hali hazırda olan binalarda estetiği korumak adına düzenli restore işlemleri yapılıyor.
Konumu sayesinde on beşinci yüzyıldan itibaren liman savunması için kullanılmış bu kale şimdilerde parti ve düğün organizasyonlarında kullanılıyor. Burada da minyatür bir Portofino var. Yani ben öyle yorumladım.
There, on the road going up the hill to the church. The only road access to the village.
Yasemin ve kuyruğu yollarda. Çok güzel bir zeytin tarlamız var burada. Herhalde Portofino'nun zeytinyağı en pahalı zeytinyağlarından biri olabilir. Azıcık bir yer olduğu için. Blackjack. Biraz önceki kalemiz. Castello Brown. Burası Lighthouse.
Şurası Santa Margherita büyük ihtimal. Buradan trenle buradan iniyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Sahil kenarına otobüs sizi götürüyor. Sahil kenarına otobüse geldiğiniz için Portofino'ya gelirken otobüsün sol tarafına binerseniz gayet keyifli. Deniz görüyorsunuz. Sağ tarafında duvarlar.
Lighthouse'un kendi içinde de böyle bir içecek içip aperatif bir şeyler yeme yeri var.
Hoppa. Burası kale. Ee, burası değil ama herhalde. Ha yok, burası evet. Biz soldan gidince Portofino'ya gideceğiz. Portofino hakkında ne söylemek istersiniz Yasemin?
Aşk ve acının şehri Portofino'ya hoş geldiniz.
Aşkı ve şehveti yakalayabilir, acının da zirvelerine ulaşabilirsiniz Portofino'da.
Doruklarına ulaşabilirsiniz. Ee, keyifli, güzel, e, büyüleyici atmosfere sahip bir yer. Hadi gidelim.
Küçük açıklıktaki büyük güzellik.
Özellikle yaz döneminde dünyanın en lüks yatları Portofino açıklarına demir alır ve küçük botlarıyla bu masalsı kasabaya yol alırlar. Dünya starlarının da rotasında olan Portofino'da birçok dünya starıyla her an karşılaşabilirsiniz.
Cinquanta euro. Bak orası son işte. Galiba.
Evet.
Portofino Bistrot diye bir yere oturduk böyle Rolex'in yanında. Hemen birer bira söyledik. İsmail sen ne söyledin? Campari Spritz mi?
Aynen. Campari Spritz söyledim.
Şöyle Portofino manzaralı oturacağız burada. Portofino'nun alt kısmına doğru bir kilometre kadar yürüyorsunuz. Burada halka açık plajlar var. Burada biraz denize giriyoruz. Saat altı civarı. Ama denizin suyunun sıcaklığı yüksek olduğu için sıkıntı yok. Burada Portofino'nun yakınındaki bir sahilde diyor. Yanında da böyle ıvır zıvır satan bir mağaza.
Ha?
Denize girdik çıktık, duşumuzu aldık, üstümüzü değiştirdik. Şimdi Santa Margherita'nın merkezine geldik. Buradan yürüyerek yavaştan tren istasyonuna doğru gideceğiz.
Efendim? Evet. Biz şuradan merdivenlerden yukarı çıktık mı e, tren garındayız. Baksana.
Portofino son liman demekmiş. Santa Margherita'dan Portofino'ya uzanan otobüs yolculuğunda bir sürü güzel sahil görüyoruz. Biz de bu dönüş yolunda beğendiklerimizde durup biraz denize giriyoruz ve sıcak suyun tadını çıkartıyoruz. Yaşamayı sevmek böyle bir şey yani. Bakar mısın? Halk plajının önüne şöyle plastik sandalyeyle bile olsa masanın güzelliği. Estetiğe bayağı önem veriyorlar. O yüzden baktığın her yer çok güzel.
Allah Allah, bu neymiş ya?
Buradan da stasyon, tren station gibi mi?
Evet. Büyük ihtimalle. Ha bak buradaydık ya, otobüs oradan bindik.
Ha, o çok iyi. Ulaşım da çok. Ve bayağı Santa Margherita'nın dibiymiş. Bu arada Santa Margherita da çok güzelmiş.
Santa Margherita bayağı güzel. Sonra yavaş yavaş şehre doğru dönüyoruz. Bu da bindiğimiz bizim otobüs.
Biz Portofino'dan Genova'ya geçip oradan da Cinque Terre'ye geçiş yapacağız. Portofino vlogumun sonuna geldik. Eğer bu tarz vloglar hoşunuza gidiyorsa beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.